Sayende aşkım.
Teşekkür ederim.
Tavuk.
Antalya.
Oo.
Bana da bir hediye seçersiniz artık.
Tavuk, Antalya, duman bizi bitirir.
Ay, kulaklıkları takalım.
Hiç alışık olmadığımız bir şey oysa ki.
Biz de mi takıyoruz?
Yok yok, burada açabilirsiniz araya. Daha iki etap var.
Öyle mi?
Tabii. İyice kulaklıkları takalım. Siz alışıksınız. Kaçak olmasın lütfen.
Yok hiç kaçak.
Ne?
Müzik gelsin.
Ne diyorsun?
Ne diyor?
Hey!
Müzik geldi. Şimdi sorular geliyor.
Ne diyor?
Bay J.
Ama insaf.
Bay J. Eşinin ismi Bayan J mi?
Evet.
Bu doğru mu yanlış mı? Yanlışmış. Dinleyicilerine sık sık yalan söyler misin? Bunun cevabı kahkaha. Dinleyicilerine,
Aa, diye bağırıyor. <laughs>
dinley, dinleyicilerine sık sık yalan söyler misin?
Hayır.
Cem, dinleyicilerin senden istek şarkı istediğinde para ister misin?
Evet. Evet.
Arıza, dinleyicilerin nasıl olsa görmüyor diye radyo programını donla mı sunuyorsun?
Evet.
Allah! Arkadaşlar biz nereye düştük? Bay J, pantolonunun fermuarını açık unutmuş olabilir misin?
Evet.
Puan verin, gerçekten doğru söylüyor. Duygu, yanındaki radyo, radyocu arkadaşlarına gerçekten sinir oluyor musun?
Evet.
Cem,
Efendim?
imkanın olsa beni öper misin?
Hayır.
Arıza, Allah, Allah,
İnşallah annem seyretmiyordur inşallah.
Allah tependen mi baksın?
Evet.
Söyleyeceğim. Bay J, çorapların geçen aydan beri ayağında mı?
Hayır.
Helal olsun. Duygu,
Yine mi batırdın bizi? Yine mi batırdın bizi?
programında esprilerine hiç gülünmediği için mi gülme efekti kullanıyorsun?
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Aa. En sevdiğin ayakkabın kırmızı renkli, kırmızı topuklu olan ayakkabı mı?
Hayır.
Bildin. Bildin.
Arıza.
Neye, ne dediğimi bilmiyorum.
Turnike kızlarından Rihanna sence güzel mi?
Hayır.
Renkler ve renkler ve zevkler tartışılmaz. Çıkartabilirsiniz.